Merhabalar arkadaşlar. Kütahya'daki Güral Porselen'in fabrika satış mağazasına geldim. Burada müthiş şeyler var. Size de göstermek istedim. Mesela şöyle bir otel serisi servis tabağı yirmi beş santim. Bunun fiyatı on T L. Çok çok güzeller. Bunun boyutları da var. Şöyle göstereyim mesela makarna tabakları, gurme tabağı yirmi bir lira. Ama dekoru, dizaynı falan çok çok güzel gerçekten. İşte atıyorum şurada mesela pasta tabağı var. on dokuz santim, bu yedi lira. Bu böyle biraz daha işte sarıya çalan bir seri. Hemen yanında daha beyaza bakan bir serisi var. Merit serisi olarak geçiyor. Bunlar da böyle hani köşeli tabaklarından şu şöyle on üç T L. İşte mesela bunun kasesi şöyle yuvarlak yapmışlar, ideal boyutta on iki lira. İşte sos tabakları otuz iki lira, şu yirmi dört lira, böyle köşeli köşeli seriler ve çok tatlışlar. Şöyle köşeli on dokuz santim çay tabağı varmış mesela, bu on altı T L gibi gibi ama kesinlikle çok güzeller. Şöyle tabaklardan, şöyle sosluklardan gördüm, on bir lira. Mesela bu mumluk on dokuz T L. Genel olarak bu reyon böyle arkadaşlar. Şöyle bir yıldız şeklinde bir şey gördüm. Bu yirmi beş santim geçiyor, otuz sekiz lira. Benim aklıma bunu böyle direkt Nihale yapmak geldi. Çok çok tatlı. Ve yine şurada böyle kirli kaşıklıklardan var. Bu otuz sekiz lira, tipi böyle. Bunlar güzel oluyor, hemen işte makineye at, yıka, bozulmuyor, rengi solmuyor falan filan. Böyle beyaz seriler zaten genelde otel serileri. Şöyle çift kulplu çorba kaselerinden var mesela. Kulplu kase olarak geçiyor. Bu on yedi buçuk T L. Yağlık ve sirkelik var. Üstünde oil'in O'su, vinegar'ın V'si, sirke, yağ. Bunların adeti kırk T L ve bunların daha büyük dekoratif şişeleri var. Onlar da seksen T L arkadaşlar. Dediğim gibi bu beyaz serilerin hepsi otel serileri. Ve burada tek parça etiket üzerinden yüzde on artı yüzde on indirim olduğunun bildirimi var. Şu tabaklar böyle işte, bunlar aşırı uzun, evlilik değiller çok. Ama mesela şunlar kullanılabilir. yirmi sekiz lira. Şöyle tabaklar var. Çok çok tatlışlar. yirmi iki lira. Bunlar ne olarak geçiyor mesela? Gurme kase olarak geçiyor. Şu yüz on iki T L'ymiş. Biraz amaçsızca bir şey. Çok anlayamadım ama belki sevenleriniz olur.
Çini desen sevenler için böyle dekoratif aksesuarlar var. Şu altı yüz kırk sekiz, şu yedi yüz yetmiş yedi, şu beş yüz doksan dokuz T L mesela. Ve aşağıda şöyle bir kase var ve bu beş bin T L arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar sanki böyle daha çok büyük otellerde kullanılan aksesuarlar gibi. Şu mesela üç bin T L. Şurada şöyle pembeli bir seri gördüm. Şöyle göstereyim. Bu çok tatlı, böyle biraz Portland'ı andırıyor. bin üç yüz seksen T L ve seksen beş parça Bone China yemek takımı mesela. Burada şöyle tekli porselen spatulalar var. on sekiz altmış dokuz fiyatı. Görüntüsü ve tipi gayet şık arkadaşlar. Burası da böyle otel serileri sanırım. Mesela şöyle bir halka var. üç yüz yetmiş T L ama bunu göstermek istiyorum. Şunun mesela kenarlarına işte reçellikler, böyle minik minik kaseler, sosluklar diziliyor ve ortaya giriyor. Çok tatlı bir fikir. Bunun küçük boyu evlerde kullanılabilir diye düşünüyorum. Bulursam onu da çekeceğim ama şimdilik bu bayağı büyük, hani kırk beş santim çapında falan diyebilirim, elli santim. Burada çok çok güzel bir yemek takımı buldum. Gerçekten çok zarif. Güral Porselen'e ait. Şöyle çek çizgi, yaldızlı ve başka deseni yok. Mesela şu fincan takımı şöyle göstereyim. Hakikaten aşırı zarif. İşte çay fincanı, kayık tabağı, tenceresi. Bu G B S harika seksen beş parça yemek takımı olarak geçiyor ve fiyatı bin iki yüz on üç T L arkadaşlar. Mesela şu tuzlukları, biberlikleri, kürdanlığı gerçekten çok zarif bir parça. Hemen üst tarafında da bunun böyle karamtrak bir modeli var. Onun hani tencereleri pek güzel değil ama tabakları falan detaysız. Sadece gold detaylı, hiçbir işi yok. Bu da bin sekiz yüz on T L. Dediğim gibi bunları çok çok beğendim. Fiyatları çok makul ve seksen beş parça. Burada şöyle mesela kare bir servis var. yirmi beş çarpı yirmi beş. Fiyatı elli T L ama hani daha önce hiç böyle bir üreticide görmemiştim. Köşeli kenarları var. Gerçekten çok çok tatlı. Hemen altında da şöyle köşelerinde detay olanı var. O da elli sekiz T L. Şöyle bir salata kasesi var. kırk sekiz T L. Yaprak şeklinde bir dekor. İşte dekor tabak var. O da üç yüz on dört T L arkadaşlar. Burada da şu ürüne bayıldım. Şöyle üçlü reçellik, ballık, pekmezlik olabilecek bir tabak. kırk dokuz T L. Ve bunun şöyle dörtlüsü var. Bu da kırk nokta seksen dört T L arkadaşlar. Şurada ikilileri var. Bu da yirmi altı T L. Altı biraz silinmiş. Göremedim o yüzden. Ve şöyle tamamen detaysız. Şu kasenin de şekli çok güzel. Bu da on üç liracık.
Banyo setleri falan var. Burada küçük küçük işte tuzluk biberlikler, yumurtalık, minik sosluklar falan var. Şurada şöyle bir üçgen olan dikkatimi çekti. on beş T L diyor ama on beş T L bence bunun için çok çok fazla. Bu reyonu gerçekten görmenizi istedim. Şöyle göstereyim. Çini tabaklardan duvar dekorları yapmışlar. Kırmızılar falan aşırı iyi olmuş. Güral Porselen sonuçta zaten bizim için traditional bir şey. Burada da böyle klasik yemek takımları var. Fiyat etiketleri üstünde. seksen dört parça takımlar. Şöyle daha detaylıca görebilirsiniz. Eğer yolunuz buraya düşerse uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şehrinizde Güral Porselen varsa muhtemelen aynı ürünler de vardır. Burası da Türk kahvesi fincanlarının olduğu yer. Şunu çok çok sevdim. seksen üç T L. Ee, kaçta olduğunu bilmiyorum. Sanırım ikili olabilir. Kahverengi tabaklı şöyle hafif mermer desenli gold detaylı bir fincan var. Bu da seksen üç T L. İkili olduğunu düşünüyorum. Buraya onları da böyle arkadaşlar. Şunlar da çok güzel yine. Şu altı yüz kırk beş, yanındaki üç yüz yetmiş sekiz T L. Ve böyle de siyahlı bir seri var. Şu dört yüz on iki T L. Şu üç yüz elli T L arkadaşlar. Böyle değişik. Paşabahçe mağazalarının şu, e, şey reyonu var ya, Çinli reyonu. Gerçekten buralar oralar gibi. Şu duvarlara bakar mısınız? Hani bunlar göster göster bitmez gerçekten. O yüzden onları çok detaylıca çekemiyorum. Ve bir de böyle el dekoru serileri var. Hani işini gerçekten tarif edemem. Kamerada yansımıyor. Ama fiyatı dokuz bin iki yüz lira. Böyle gold gold gold. Varaklı gold. Varaklı evler için diyeyim. Şöyle bir masa kurmuşlar. Bir de böyle bir set var. Bunların hepsi el dekoru yemek takımı olarak geçiyor. Bu da beş bin iki yüz altmış dört T L. Hepsi böyle klasik. Şu şekilde işlemeli. Yani gerçekten bunları sevenler çok fazla. Sevenler için çok çok güzel modeller. Bir de böyle bir dörtlü altın demlik seti var arkadaşlar. Bu da yedi yüz dokuz T L. Bu çok değişik. Anneannem falan bayılır bence bunlara. Müthiş şeyler. Böyle damalı serilerden var. Mavi on bir lira mesela bu. Servis tabağı on dört lira. Lacivert masa örtüsüyle çok tatlış olabilir. Gold detaylı. Dediğim gibi on bir lira.
Ee, başka şöyle kayık tabakları var yirmi lira. Daha küçük kayığı on beş lira. Kase on bir. Ve bunun aynısının yeşili, kırmızısı, pembesi falan da var. Şöyle buraya onu size göstereyim arkadaşlar. Çok tatlış kahvaltı takımları oluşturulabilir buralardan. Fiyatlar hep on bir on dört lira arası. Böyle bir çay seti var ve bu şekerliğin güzelliği. Şuna bakar mısınız? Bu altı yüz doksan beş T L bu set. Bu da demli. Bu seriyi de yine böyle biraz Porland'a benzettim. Egzotik serisine benziyor ama tabii adet adet satılıyor bence. Şu kayık tabak on beş lira mesela. Tabii ki de bence bayağı uygun fiyatlı. Şöyle servis tabağı var yine ananaslı. Arkada da böyle kaseleri falan var. Görünüyor zaten. Genel olarak Güral Porselen bu şekilde arkadaşlar. Kendim gezdiğimce sizi de gezdirmeye çalıştım. Yolunuz buraya düşerse bence uğrayıp bakabileceğiniz bir yer. Çünkü uygun fiyatlı bayağı bir şeyler var. Mesela burada tekstil ürünleri var ama bunları gösterebilmem çok mümkün değil açıkçası. Ama dediğim gibi gerçekten çok uygun fiyatlı şeyler var. Mesela şu ahşap tahtalar. Şu otuz lira ve çok tatlı otuz lira. Yine otuz iki yetmiş beş gibi. Dediğim gibi bence bakmaya değer. Ben öyle gördüm. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Burada da böyle renkli saplı çatal kaşık bıçaklar var. yirmi dört parça ve elli dokuz lira. Şunu mesela çok beğendim. Tam böyle bir yaz kahvaltısı için kullanılabilir. Sonuçta elli dokuz lira yani nedir ki? Gri var mesela. Yine gri de değerlendirilebilir. Bu gösterdiklerim şöyle pakette satılıyor. elli dokuz lira hakikaten çok iyi. Mesela bu yeşili, sapı bir tık farklı. Kullanılabilir mesela. Kırmızısı olsa ben şu an direkt alırım. Hatta sarısını da almaya bir tık yakınım yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel fiyatlar. kırk dokuz lira. Böyle bir yemek takımı seti var mesela. Şöyle kayık tabakları, tuzlu. Şurada diğer parçalarını falan sunmuşlar. Bu bin yetmiş T L. İşte fiyatlar uygun mu değil mi diye görün diye aslında çekiyorum. Çünkü burası bir fabrika satış mağazası arkadaşlar. Mesela altı kişilik kırk dokuz parça kahvaltı takımına dört yüz seksen dokuz T L demişler. Şu kırk üç parça yedi yüz altmış dört T L. Böyle de bir çelik setini gördüm. İlk defa karşılaşıyorum böyle bir şeyle. Değişikmiş bayağı. Fiyatını göremedim.